Hoş geldiniz. Son durumla karşınızdayız. Bundan sonra kanalımızın daha kısa ismi var. Kanalın ismini Son Durum olarak değiştirdiğimizi belirterek videomuza başlangıç yapalım. Suriye'ye gidiyoruz. İsrail, Suriye'nin Tartus şehrinde İran tarafından kullanılan SİHA üretim tesisini vurduğunu duyurdu. Tesisten net olmayan bir görüntü paylaşılırken bölgede gerilim artıyor. Aynı zamanda Suveyda'da da Dürzilerin olduğu noktada da olaylar çıktı. Rejim güçleri Baas Partisi binası önünde toplanan Dürzileri dağıtmak için göstericilerin üzerine kurşun sıkmış durumda. Bölgede gerilim artıyor. İsrail savaş uçakları yine Lübnan semalarında uçarken İran destekli terör örgütlerinin işgali altındaki Humus'a bağlı Şurayat Askeri Havalimanı ve terör örgütü Hizbullah karargahına hava saldırısı düzenliyor. Bu şekilde çok sayıda haber paylaşılmış. İsrail'in dediğimiz gibi çeşitli noktaları vurduğu belirtiliyor. İsrail Hava Kuvvetleri bağlamında Suriye'yi bombalarken Humus ve Hama'ya saldırı düzenlendi. Hama'da İran ordusu tarafından kullanılan bilimsel araştırma merkezi ve Humus'ta İran ordusu tarafından kullanılan Şayrat Havalimanı'nın vurulduğu yönde de bölgeden çok sayıda haber paylaşılmış. Bu haberlerle ilgili Suriye İnsan Hakları Gözlemevi şu başlığı atıyor. Lübnan yolunda İsrail savaş uçakları Tartus'taki rejim askeri üssüne silah sevkiyatı sırasında saldırmış durumda. Yine saatler sonra ikinci saldırı İsrail Hama kırsalındaki askeri mevzileri bombalıyor ifadesi kullanılmış. İsrail'in İran'ı vurduğu iddia ediliyor. Bu haberi bu şekilde aktarmış olduk. Yine Güney Azerbaycan Milli Hareketi Genel Başkanı Mahmut Ali Çehreganlı'nın paylaşımını görmektesiniz. Kahraman Azerbaycan Türk askeri Şuşa'dan mesaj veriyor. Bizi bekleyen Nahçıvanlı kardeşlerimize selam olsun. Yani Zangezur Azerbaycan'dır paylaşımını yaparken.
Buradan bizim yolumuzu gözləyən Naxçıvanlara salam deyirəm. Hara salam deyirsən?
Şuşadan Kütahya salamlar.
Şuşadan Biniyə salamlar.
Şuşadan Kürdəmirə salamlar.
Şuşadan Şəkiyə salamlar.
Şuşadan Daşkəsənə salamlar.
Şuşadan Siyəzənə salamlar. Gəl də getdi. O pişirik halda da sizdən artıq xahiş edirəm. Xalaoğlu, sənə də salam göndəririk. Eşq olsun. Qarabağ!
Salamlar.
Qarabağ!
Azərbaycandır.
Tabii ki de Azerbaycan dış politikada da haklarını savunmaya devam ediyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'un yaptığı konuşmayı görmektesiniz. Karabağ'da yapılan sözde seçimlere ilişkin şunu söylüyor. Seçim denilen provokasyon Ermeni halkının temsilcileriyle diyalog çabalarını darbe indirir açıklamasını yapıyor. Ceyhun Bayramov'un bu açıklamaları gündem olurken
Azerbaijan is fully dedicated to upholding the fundamental principles of human rights as enshrined in the Universal Declaration of Human Rights and other international instruments.
yine son ayın altısından beri son günlerde Azerbaycan'ımızın sevkiyatına ilişkin videolar daha az paylaşıldı.
Dolayısıyla video paylaşmamanın ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Çünkü Ermeni hesaplar yeni videolara ulaşamadıklarını ifade ediyorlar. Paylaşımları şu şekilde. İlginç bir şekilde Azerbaycan askeri seferberliğine dair internette neredeyse yeni hiçbir videoya rastlamadık. Ermenistan'ın buraya asker gönderdiğine dair de videolar yayınlanmıyor. En son altı Eylül'de Azerbaycan sevkiyatını görmüştük iddiasında bulunulmuş. Yine İran Devrim Muhafızları Kara Kuvvetlerinden General Camşadan konuştu. Sınır yakınında açıklamalarda bulundu. Kendisi şunu söylüyor. İran sınırlarını korumak için devrim muhafızlarının tüm güçlerini seferber etti. Onlar canlarını vermeye hazır. Silahlı kuvvetler üzerine düşeni yapıyor. Generalin arkasında İran'ın sınır şehrinde önemli miktarda askeri araç ve birliğin dolaştığını da görmekteyiz. İran sınıra neleri yolluyor derseniz T yetmiş iki tankları dikkat çekiyor. B M P ikiler, H M yirmi yüz yirmi iki milimetre çok namlu roket atarlar, Fecir üç iki yüz kırk milimetre çok namlu roket atarlar, Fecir beş üç yüz otuz üç milimetre çok namlu roket atarlar, Tip elli dokuz, yine burada dikkat ederseniz obüslerin olduğunu görmekteyiz. Yine Rusya tarafından görüntü paylaşıldı. Rusya işgal altındaki Karabağ'da sözde Barış Koruma Birliği aracılığıyla yeni sevkiyat yapıyor. on beş tonluk insani yardım konvoyunun bölgeye geldiği belirtilirken tereyağı, yemeklik yağ, şeker, un, makarna, karabuğday, konservet, yulaf ezmesi, hijyen malzemeleri ve diğerlerinin yanı sıra çocuk ürünleri bölgeye yollandığı açıklaması yapılmış. Yine gece saatlerinde Ermenistan tarafından Azerbaycan'ımıza sızma operasyonu denendi. Yasa dışı Ermeni silahlı müfrezelerinin Kelbecer bölgesindeki provokasyonun bastırıldığı duyuruldu. Savunma Bakanlığı tarafından saat yirmi bir yirmi dörtte internet sitesinde bir açıklama yapıldı. Ermenistan ordu birliklerinin terörist sabotaj grupları vasıtasıyla özellikle Mercimek yerleşim yeri yönünde muharebe mevzileri arasında boşluklardan faydalanarak sızma girişiminde bulundu. Fakat Azerbaycan ordusu askerlerinin dikkati sayesinde sabotajın bastırıldığı duyuruldu. Keşif sabotaj grubunun bir üyesi yaralı olarak geri çekilmek zorunda kalıyor. Yine Rus devlet medyası TASS haber ajansı dün akşam son dakika olarak bildiriyor. Ermenistan ve Azerbaycan liderlerinin Ekim ayında bir araya gelmeyi planladığı ve Ermenistan Dışişleri Bakanı'nın Azerbaycan'ın barış anlaşması için yeni teklifler öne sürdüğü açıklamasına da yer verilmiş. Gerilim devam ediyor. Yine Rusya dün bilindiği gibi Kırım'da ağır darbe almıştı. Uydu görüntülerine göre Ukrayna'nın saldırısı sonrasında Rus donanmasına ait çıkarma gemisi ve denizaltı ağır hasar aldı. Artık onarılamayacak durumda. Rusya bunları sadece bundan sonra hurdaya çıkarabilir. Yine Rus ordusu Lancet isimli kamikaze insansız hava aracıyla Ukrayna askerlerinin konuşlandığı yeri vururken çok sayıda Ukrayna askerinin öldüğü belirtiliyor.
Bu arada Yunanistan'la İsrail arasında tatbikat yapılıyor. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yaptığı tatbikata cevap şeklinde Yunanistan medyasında paylaşılıyor. Yunanistan ve İsrail Hava Kuvvetleri tarafından Frizis Damas yirmi üç ortak askeri tatbikatı başladı. Hava tatbikatından bahsediyoruz. Sadece dört adet fotoğraf paylaşılmış. Yine Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de önemli bir gelişme var. İdlib'in güney kırsalında Molaka ekseninde Suriye Milli Ordusu tarafından operasyonun düzenlendiği belirtiliyor. Çok önemli çünkü Bahar Kalkanı Harekatı'ndan beri ilk defa Suriye Milli Ordusu toprak kazanmış oldu. Esad rejimi ve müttefiklerinin onlarca ilerleme girişiminin püskürtüldü. Daha sonrasında muhaliflerin Esad'a ait çeşitli noktaları ele geçirdiği duyuruldu. Muhalifler tarafından Esad rejimi ve müttefiklerine ait çeşitli noktalar vurulurken bir tünele saldırı düzenlendi. Uzun süredir devam eden çatışmalar sonrasında iki bin on altıdan beri ilk defa Suriye sahasına bir saldırı yapılırken Suriye'nin bu noktasına bir saldırı yapılıyor. Dün de Suriye Milli Ordusu'ndan bir beş yüz askerin mezun olduğu görüntüleri paylaşmıştık. İmha edilen veya terk edilen B M P bir Z M A'lar ise dikkat çekiyor. Diğer gelişme, Pakistan'la Afganistan arasındaki düşmanlık devam ediyor. Pakistan Başbakanı şunları söyledi. Afganistan'daki İslam Emirliği yönetimi meşru değil açıklamasını yapıyor. Pakistan'da geçici olarak başbakanlık görevine getirilen Enverul Hak Kakar, Afganistan'da İslam Emirliği yönetimini hedef aldı. Kaşgar, Afganistan içinde operasyon düzenlemeyi ise henüz düşünmüyoruz diyor. Pakistan Başbakanı Kakar aynı zamanda Afganistan yönetimini meşru olmamakla suçlarken Afganistan'ın politikaları tam anlamıyla anlaşılmaz, Afganistan'ı anlayamıyoruz açıklamasını yapıyor. Yine bir diğer haber, Tayvan Savunma Bakanlığı'ndan ilginç bir açıklama yapıldı. Tayvan'da tıpkı Yunanistan gibi uçuk iddialarda bulunuyor. Çin'in uçtuğu noktayı görmektesiniz. Sırf Tayvan var diye sanki Çin burada uçmayacakmış gibi sürekli olarak açıklama yapılıyor. Yapılan açıklamada sabah altıdan itibaren Tayvan çevresinde altmış sekiz adet Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A uçağı tespit edildiği duyuruldu. Çin Halk Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nin bu bağlamda uçuşlar gerçekleştirdiği ve Tayvan Uçuş Bilgi Bölgesi'ni ilan ettiği Tayvan tarafından iddia ediliyor. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da darbeci Hafter'in sözcüsü Tümgeneral Ahmet El Mismari konuşuyor.
اولا احييك واحيي كافة الاخوة المشاهدين.
Vadi El Kattara barajındaki durumun kontrol altında olduğunu ve barajın çökmesinden korkmadığı konusunda vatandaşlara güvence verirken daha öncesinde de kendisi barajın yıkılabileceği konusunda uyarmıştı. Dolayısıyla Hafter tarafından da bu tarz bir açıklama yapıldı. Yine dün bilindiği gibi Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Cuntacı Orgeneral Abdülfettah Burhan Türkiye'ye gelmiş ve Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme gerçekleştirmişti. Böylelikle Türkiye'nin Sudan'da Abdülfettah Burhan'ı desteklediği de ortaya çıkmıştı. Bilindiği gibi bazı ülkeler yavaş yavaş Muhammed Hamdan Dagalo'yu destekliyor. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri gibi nerede bir darbe yapılmaya çalışsa orada darbecileri destekleyen Birleşik Arap Emirlikleri Muhammed Hamdan Dagalo'ya silah sağlıyor. Bunu da hatırlatalım.
Aslında Türkiye'nin Sudan'la anlaşıp orada bir üs karşılığında Sudan ordusuna yardım etmesi de gündeme gelebilir. Yine şunu da söyleyelim. Mısır ordusunun büyük konvoyları Derne'ye gelirken Mısır yardım mı savaş mı şeklinde Mısır ordusuna Libya halkının güvenmediği yönünde de haberler paylaşılıyor. İsrail polisi asker kaçağı ultra ortodoks Yahudi, yani kısacası Haredi bir gencin gözaltına alınması ve askeri hapishaneye gönderilmesini protesto etmek için işgal altındaki Kudüs'ün merkezinde otoyol ve tramvay yolunu kapatan bir grup göstericiye müdahale ediyor. Harediler İsrail nüfusunun yaklaşık yüzde on ikisini oluşturuyor. İsrail'de büyük çoğunluğu dini gerekçelerle askere gitmeyi reddeden Harediler dokuz milyon civarındaki ülke nüfusunun yaklaşık yüzde on ikisini oluşturuyor. Yine Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan dün akşam saatlerinde İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly ile görüştü. Özel bir açıklama yapılmadı. Basın toplantısında işbirliği mesajı verildi. Dünyadaki son duruma kısaca değinildi. Dolayısıyla tek tek özetlemeyelim.
Most welcome. How are you? Good to see you.
Bugün James Cleverly'nin Erdoğan'la da görüşmesi bekleniyor. Dolayısıyla ikili bir görüşme yapılacak. Bu arada bilindiği gibi dün Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'ya savaşı kazanacak mısınız sorusu sorulmuştu. Kendisinin ilginç cevabı dikkat çekerken bugün itibariyle Rus medyası olayı toparlamak için, daha doğrusu Rusya Savunma Bakanlığı olayı toparlamak için kendi internet sitesinde şu haberi servis ediyor. Shoigu, Rusya'nın Ukrayna'da kazanmaktan başka çaresi yok açıklamasını yapıyor. Rusya Federasyonu'nun kesinlikle kazanacağına dair güveni dile getirdiği ifadesi kullanılmış. Oysa ki dün görüntüler tam tersini söylüyordu. Yine dostlar baktığımızda Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından elektronik harbe yönelik açıklama yapıldı. Koordineli ve etkili başlığıyla servis edilen haberde Merkez Askeri Bölgesi'nin Krasukha S dört elektronik harp birlikleri tarafından açıklama yapıldı. Elektronik savaş uzmanları Krasuka'nın taktik ve teknik özellikleri olduğunu ifade ederken dünyanın en iyi elektronik harp sistemi olduğunu iddia etmiş durumdalar. Kompleksin yazılımı ve donanımının havadaki bir nesnenin yerleşik ekipmanını etkileyerek onu kör ettiği, ardından irtifa kazanmaya zorlayarak Rus Hava Kuvvetleri tarafından vurulmasını sağladığı belirtiliyor. Yine Ermenistan'dan skandal bir açıklama geldi. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Ermenistan'ın egemen topraklarından çekilmesi gerekiyor açıklaması yapıldı. Bu açıklama Ermenistan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılıyor. Çok da uzatmayalım dostlar, videoları aktarmış olduk. Hoşça kalın.